Kurbanlık bunlar.
Evet, kurbanlık.
Evet sevgili izleyiciler, değerli takipçilerim, hepiniz videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Değerli dostlar, e, biz yine Pancar'dan Tekeli'ye doğru yol almışken de şöyle yol kenarında koyun otlatan bir abimizi gördük. E şimdi abimizin yanına geldik. Süleyman abinin yanına. E, kendisinde e, şöyle görmüş olduğunuz gibi kurbanlık koçlar var, sütlü keçiler var, koyunlar var arkadaşlar, sakız melezi olmak üzere. Çok da güzel hayvanları var. Hayvanlarından ziyade yeri de çok güzel, mükemmel arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi merası gerçekten on numara beş yıldız diyebileceğimiz meralardan, boş tarlada. Ve değerli dostlar, Süleyman abimize geçmeden önce de sizlerden ricamız kanalımıza abone olarak bizleri desteklemeniz. Ve şöyle bir görsel olarak da coğrafyayı da göstereyim. Burası İTOP Organize Sanayi Bölgesi, bilenler bilir. Ve şöyle görmüş olduğunuz gibi de her taraf çiçek arkadaşlar. Yani amacım gezdiğim yerleri gerçekten size de göstermek. Evet, selamünaleyküm Süleyman abim.
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Hayırlı bereketli günler olsun abim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Abim kusura bakma, geçerken seni gördüm. Geldim yanına, rahatsız etmiyor, etmiyorum inşallah.
Yok, yok, olur mu? Olur mu?
Şimdi e, artık hastalık olmuş. Ne, nerede kaliteli hayvan görürsek, kaliteli mera görürsek ve saygıdeğer abilerimizi görürsek mutlak selam verip video çekmek için rica ediyoruz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sen de bizi kırmadığın için teşekkür ederim abi.
Sağ olun, sağ olun.
Abi sen de şöyle görmüş olduğumuz gibi kaliteli sütlü keçiler var. Ondan sonra kurbanlıklar var abi.
Evet. Doğrudur.
Yalnız kurbanlığa, yani kurbana da elli gün kala sen halen kurbanlıkları merada otlatıyorsun abi.
Evet, otlatıyorum.
Bunun nedeni nedir abi? Niye ben besiye çekeyim de kilo aldırayım demiyorsun?
Yani ee, ben bu kurbanlıkları içinde üç dört tanesi kendimin, gerisi satacak, satacağım yani.
Heh.
Yani alan insanlar tamak tadıyla e, et yesin diye ben e, e, devamlı dolaştırıyorum. Gezen malın eti çok lezzetli olur. Fazla yağ da olmaz gezen malın.
Evet.
Anladın mı? Tabii lezzetli olur.
Lezzetli olur değil mi abi?
Yani tamak tadını şey yapan insanlar tamak anlar yani.
Evet.
Beni her sene, hatta geçen sene bıraktım.
Anladım.
Herkes şey yaptı ya, bırakma abi bırakma, biz ne yapacağız, kimden alacağız böyle.
Aynen.
E,
Yani amaç sadece e, para kazanmak değil.
para, para kazanmak değil.
Şu anda e, görmüş olduğum kadarıyla sen hobi olarak da yapıyorsun.
Yani insan, aynen hobi olarak yapıyorum.
Aynı zamanda da çiftçisin değil mi abi?
Evet, çiftçiyim.
Çiftçilik de var. Ama hayvanlardan kopamıyorsun.
Var, çiftçilik de var.
E, yani kurbanlık da yapıyorsun, e, üretim de yapıyorsun, süt keçiciliği de yapıyorsun.
Yok.
Ama bunun yanında da haydi ben sadece para kazanayım da demiyorsun.
Yok demiyorum canım. Diyor, hayır demiyorum.
Aynen. Sen de e, bizdensin abi. Bizden derken yani amacımız insanların e, cebindeki parayı almak değil, damağında tat bırakmak.
He. Anladım. Aynen. Yani insanları memnun etmek yani.
Yani paranın karşılığı olarak. Aynen abi. Gerçekten
Yeter yani, Allah razı olsun ne güzel yani yetiştirmiş desin, ben onu istiyorum yani. Tabii ki e, karşı, tabii kazanmadan da olmaz da e,
kazanmadan da olmaz. Aynen.
Bir de şu var. E, artık mesela e, yazlara falan kurban denk geliyor. E, yaylada beslenen hayvanlar, yani otlakta beslenen hayvanlar kesildiği zaman abi etini yirmi dört saat dolaba koyma, eti bozulmaz. Ama besideki hayvanlar nedense bozuluyor abi.
Bozulmaz.
Bunun hikmeti var mı bir abi, nedeni var mı?
O, o var, onun hikmeti var.
Senin tecrübelerine dayanarak senden bilgi alalım abi.
Onun hikmeti var. Adam hormon basıyor devamlı. Yani e, zaten kestin mi, bir hayvanı kestin mi yüzerken e, belli olur zaten, anladın mı?
Evet.
E, köpük olur. Yani böyle et, şeyi deriyle etin arası köpük olur. Belli olur zaten hormonlu mallar yani, anladın mı?
Şimdi deri ile et arasında köpük olur.
E, etin arası köpük.
Yani biz bunu belki yağ benzetiriz ama yağ değil.
Hah, değil, köpük.
Köpüktür o. O hormon mu olmuş oluyor abi?
Tabii hormon adam vuruyor iğneyi. Bugün e, onun iğnesi varmış. Var yani.
Var var.
Var, adam vuruyor hormonu. Adam üç kiloluk şey yirmi beş kiloluk kuzuyu yapıyor elli kilo. Yani on beş günün içinde, yirmi günün içinde.
Aynen.
Yani e, biz tabii ki öyle bir şey yapmıyoruz. Bizim işimiz hobi yani. Hobi. Bunu ben hobi olarak yapayım. Artı insanlar memnun olsun. E, Allah razı olsun desinler.
Aynen abi.
Bana o yetiyor yani.
Yetiyor. E tabi.
Evet, o yetiyor bana.
Abi valla seni tebrik ediyorum abi. Ta Tekeli köyünden yayan olarak geliyorsun buraya, tarlaların içinden.
Sağ olun Allah.
Asfalttan mı geliyorsun abi?
Evet, şuradan asfalttan bir e, çevre yolu var.
Asfalttan geliyorsun. Şu ay şu traktörün gittiği yerden gidiyorsun.
Çevre yolundan geleyim. Evet.
Abi bu aralar aynı.
Fazla fazla trafik yok orada.
Fazla trafik yok orada, oradan geliyorsun.
Evet. E, oradan geliyorum.
Yani başkası olsa nasıl olsa elli gün e, kurbana elli gün var abi. Hemen içeri atayım, besleyeyim bunları. Zamanı geldi mi satayım der. Ama sen dememişsin. Gerçekten seni tebrik ediyorum abi.
Yok demem ben daha ben.
Yani sen diyorsun ki abi ben yediğimi herkese yedireyim. Çoluk çocuğuma uygun gördüğüm bir ürünü herkesin çoluk çocuğuna uygun göreyim değil mi abi?
Evet. Aynen. Aynen. Şimdi yirmi yirmi beş tane kurbanlığım var.
Herkesin canı
Ee, yani insanlar memnun olsun. Başka bir şey istemiyorum ben.
aynen. Burada yirmi beş adet var abi kurbanlık. Şöyle kurbanlıklara doğru gidelim abi.
Evet, kurbanlık yirmi. Evet, gidelim.
Abi keçiler ne ırk ya?
Nasıl? Ben mantız var içinde.
Keçilerin ırkı neydi? Maltız var.
Hoşdeyin var. O, onlar sane, sanem.
Şey Saanen. Saanen. Sende inek de var herhalde.
Ne var?
<laughs> Evet.
O, o gitti aklıma. üç dört tane de ineğim var.
Evet çünkü süt inekçiliği hemen hoş iniliyor.
He. Hı hı.
Ee, Saanen de sütçü olduğu için Aknas hoş geliyor.
Bu, bunlar, bu sanem bak o aşağıki şey ana, mantız.
Maltız o. Şu Maltız.
Bu, bunlar man, şey mantız yani.
Evet. Koçlar da sakız melezleri değil mi abi?
He, sakız melezleri onlar.
Şöyle yirmi beş adet e, kurbanlık koçumuz var dedik abi.
Evet.
Evde ekstradan bir yem veriyor mu abi hayvanlara?
Şu an vermiyorum.
Şu anda yem vermiyor.
Vermiyorum. Doyuyorlar mallar.
Mallar doyuyorlar.
Yani şimdi
Zaten şu an yedikleri otlar da kaliteli arkadaşlar görüyordur şu an.
evet, kaliteli.
Zaten artık otlar da e, kuruya çekildi artık. Kurudu, yarı kuru. Şu anda yüzde ellinin e, üstünde kuru madde oranı var.
Kuru kurumaya başladı mı daha da e, şey olur yani, anladın mı?
Aynen.
Hayvan ete şey yapar yani.
Daha ete çevir. Aynen.
Yeşil ot o kadar yaramaz ama şimdi kuru ot Mala çok güzel yarar. Anladın mı?
Çok güzel yarar değil mi abi?
Evet. Yeşil ot o kadar yaramaz.
Şimdi ben bunu, bunu diyorum bazen izleyicilerimize Süleyman abi. Ben diyorum ki mesela yeşil ot ilk başlarda sadece sidik yoluyla gidiyor.
Çok yaş gidiyor. Yediğini arkasından arkasından çıkarır.
E, hayvan midesini çalıştırıyor. Ondan sonra e, orta ot kan yapar hayvanda. Bu otlarda et olur.
Kan çok bravo. Doğru söylüyorsun.
Bu bilgileri veriyorum. İnşallah yanlış vermiyoruz.
Doğrudur. Şimdiki ot et.
Şu an ete çalışıyor.
Ete çalışıyor.
Yani şu an et yapıyor bu ot arkadaşlar. İşte yaklaşık on beş gün önceki otlarda kan yapıyordu. Ondan önceki bir ay önceki otlarda mide çalıştırıyordu.
Evet.
Mide geliştiriyordu. Kemik yapıyordu.
Bir de e, yani başka taraftan alan insanlar şey yapsın. Yani yem malıyla gezen e, dağda bayırda e, gezen malın e, kanı fazla olur. Anladın mı?
Aynen abi.
Bak damdaki baktığından yarım kilo kan çıkar ama bu gezen hayvandan, ot yiyen hayvandan beş kilo kan çıkar.
Maşallah çeş-, çeşme gibi akıyor.
Kesin. Tabii. Çeşme gibi akar yani. Anladın mı?
Aynen çeşme gibi akıyor. Aynen.
Yani, yani evet aynen.
Kanı hızlı olmuş oluyor.
Aynen.
Peki abim e, bu sene hiç sattın oldu mu abi kurbanlık?
Oldu.
Abi kurbanlık fiyatları kaçta başlayıp kaçta bitiyor acaba?
Vallahi yedide başlıyor işte, on on bir gibi gidiyor yani. altıda var. İşte öyle altı, yedi, sekiz, on.
Malın e, kalitesine ve ebatına göre değil mi abi?
Şeyine göre yani durumunu. Evet, ebatına göre yani kalitesi değil de ebatına göre.
Ebatına göre.
Paraya çevireceğim biraz e, yaptım yani biraz elim şey oldu.
Evet.
Oğlana düğün yaptık falan filan.
Hayırlısı olsun inşallah abi.
E, e, onlar işte bu kurbanlıklarımı satacağım, biraz borç yaptım.
Allah utandırmasın. Allah bir yastıkta kocasın.
E, onu evet onu kapatmak için inşallah e, satacağız.
Onu kapatmak için kurbanlıkları satacaksın inşallah.
İnşallah borcumu öderim zaten Allah'ın izniyle.
İnşallah inşallah abi.
Ben daha önce bir şirkette çalışıyordum, Atlas Kent İnşaat'ta. Oradan da geliyordu bir şeyim. E, aylığım geliyordu.
Şu anda çıktın herhalde oradan.
Tabii çıktım, oradan da çıktım. Allah razı olsun Turgay Bey diye bir patronumuz vardı. Ee, çok paralar kazandım oradan. Ee, kızımı evlendirdim. Oğ, oğ, oğlumun birini evlendirdim. Ev yaptık falan filan. Allah ondan bin kere razı olsun Turgay Bey'den.
Eyvallah cümlemizden inşallah.
Hı hı. Bir şey yapıp numarasını aldıracağım oğlum elinden. He. Asker...
Süleyman abi.
Efendim.
Ben tekelere geçeceğim de tekelere geçmeden önce de şunu bir sorayım abi ya. Bu filin içinde bu çiçekler nereden açtı böyle? Tohumlarım var böyle abi.
Bu şeyden ya, tohumundan e, bu her sene böyle çıkar.
Her sene çıkar böyle. Bu mevsimlerde çıkar değil mi?
Evet, tohumu dökülür buraya. Her sene bu mevsimde burada çıkar yani.
Evet maşallah var ya.
Hı hı. Aynen.
Arkadaşlar şu an güneşe doğru çektiğimiz için tam net görünmüyor ama gerçekten çok güzel bir manzara var burada.
Evet. Kaç tanesi geldi buradan? Evet çekti.
Fotoğraf çekti değil mi? Aynen.
Çektiler.
Abi Bu dönemler oluyor ya.
Evet.
İnsanlar evde durmak istemiyor, oturmak istemiyor. Yani gerçekten her taraf manzara, çiçek.
Doğrusu. Aynen.
Ee, sadece kimlere yaramıyor?
Doğru.
Polen alerjisi olan insanlara yaramıyor.
Hı, doğru, doğru söylüyorsun.
Onlardan biri de benim. Ben e, hayvancılık da yapıyorum.
Ee, hı, evet.
Genelde yonca kullanmam. Alerjiden dolayı. Süleyman abi şimdi çiçeği de geçtik şimdi abi. Şeyler dikkatimi çekti abi. Tekeler de kurbanlık mı?
Evet, kurbanlık onlar da. Tekeler de kurbanlık.
Tekelerin yaşı neydi abi şu tekenin? Saanen tekesi.
İki yaşında o.
iki yaşında.
Evet. Bir de onun altında var bir buçuk yaşında.
Abi
O şey.
evet yatıyor orada.
Evet.
Bir de şu var, boynuzlu bir tane daha var şurada.
Boynuzlu olan birer buçuk yaşında onlar.
Birer buçuk yaşında mı abi?
Evet, birer buçuk yaşında.
Onlar fiyatları nedir abi? Özel değilse veya bir hesap kitap yaptıysan.
O onlar, onların fiyatı da altı buçuk yedi arası.
Altı buçuk yedi arası.
Evet.
Onları da besiye çekmiyorsun abi.
Evet, yok çekmiyorum onları da.
Burada ne yediyse.
Evet, burada ne yediyse.
Evet abi. Şimdi Süleyman abi bir de şu dikkatimi çekti abi. Ee, sakız ben dahil olmak üzere hepimiz deriz ki sakız ete gelmiyor. Ee, şu anda gördüğüm, görmüş olduğum kadarıyla yem vermeden sadece merada bakıyorsun abi ve sakız olmasına rağmen de hayvanlar dolgun.
Dolgun, dolgun. Ya o öyle derler. Sak
Sen bizden daha tecrübelisin abi. Sen yılların e, çiftçisisin.
yok, sakız güzel bakarsan bedene gelir.
Evet.
Yani sakızmış şeymiş hiç fark etmez yani ama bakma yem mesela otlatmazsan e, şeye gelmez. Bak bu siyah hakiki şey sakız yani.
Evet. Sakız.
Hakiki. <laughs>
Yani sakızda bazen şey gelebiliyor. Bu e, boynuzsuz olan melez.
Ha, melez o. O melez.
Et ırkıyla melez.
Evet.
Yalnız bunlar biraz sallı abi. Sakız sallı oluyor. Sakız zaten sekiz ayından sonra artık et almaya başlıyor.
Evet doğru.
Aldığı zaman da maşallah gemi gibi oluyor.
Gemi, bin kere maşallah.
Devasal oluyor. Bunların çoğu da zaten e, bir yaşın üstünde hemen hemen değil mi abi?
Evet. Evet evet. Birer evet.
Bir buçuk yaşında dedik değil mi abi? Abi sen bunları kestiğinde hiç yağ falan çıkıyor mu bu hayvanlardan?
Etini kavuracak kadar bir yağ çıkar bunlarda.
Kendi yağı.
Kendi yağı.
Yani kolu komşuya muhtaç ettirmeyecek kadar.
E, yani
Hani sizin kurbanda yağ çıktıysa bize biraz ver, verin de kavurma yapacağız.
aynen öyle. Aynen öyle yani.
Demi, demeyecek kadar değil mi abi?
Evet evet aynen yani.
Abi Süleyman abi e, zamanımız daralıyor. Abi artık videonun sonlarına doğru geldik.
Evet.
E, gençlerimize tavsiye ediyor mu abi sen hayvancılığı?
Hayvancılığı gençlerimize tavsiye ediyorum. Niye ediyorum? Artık hayvancılık sona gelmiş.
Evet.
Bak biz de gittik mi bu hayvancılık bitecek.
Bir
Gençlerimiz zaten yapmak istemiyor, yapmıyor da zaten. Anladın mı?
yani birilerinin kaldırması gerekiyor bu mesleği değil mi abi?
Yani birilerinin on, yani şimdi bizler de gidersek yani bizim e, yaştakiler bu hayvancılık biter.
Yerlerden kaldırmaları gerekiyor.
Zaten bitti. Yani şu bizim koca beldemizde E, on beş kişi yapıyor.
on beş kişi yapıyor.
on beş kişi kaldı.
Halbuki eskiden yüzlerce kişi yapıyordu.
Ya e, eskiden yüzde yüz herkesin malı vardı.
Evet. Hatta şimdi ben yetiştim. Şu an görmüş olduğumuz sanayi bölgesi arkadaşlar. Burası komple meraydı. Burada nereden bakarsan iki bin üç bin kadar kara keçi vardı değil mi abi?
Aynen. Doğru söylüyorsun. Evet, aynen aynen doğru doğru.
Yanılıyor muyum?
Doğru.
Yani şu anda bir adet bile yok.
Yok. üç bin dönüm yer verdik bunlara buraya.
Evet.
İTOB'a. üç, e, organizasyonel bölüm.
Organize sanayi bölgesinde değil mi?
üç bin dönüm.
Burası üç bin dönüm yer arkadaş.
Evet.
Burası komple e, meraydı. E, bu, bu mera neresi arkadaşlar?
Nereydi?
E, Bulgurca, Oğlan Anası, Tekeli, Pancar arasında bulunan dağdı.
Pancar arası. Doğrudur.
Yani sadece Tekeli'ye bağlı yaklaşık iki bin üç bin yok iki bin üç bin e, şey vardı, keçi vardı.
üç bin dönüm. üç bin dönüm. Evet, evet, geç.
Kara keçi vardı.
Evet, kara keçi vardı.
Yani Pancar'ı, Oğlan Anası'nı, Bulgurca'yı saymıyoruz.
Evet, aynen öyle.
Aynen.
Ama bu sanayi olunca bitti onlar. O, onlar gitti.
Bitti.
Evet, aynen gitti.
Aynen abi. Abim eklemek istediğin bir şey var mı?
E, valla eklemek istediğim gençlere e, başka bir eklemek istediğim bir şey yok. Gençlere e, hayvancılığa e, hayvancılığı öldürmeyin diyorum. Yani hayvancılığı yapın. Ya tavsiyem bu.
Sahip çıkın değil mi abi?
Sahip çıkın. Yani hayvan çok güzel bir şeydir. Yani hayvanları e, hayvanları sevmek, ne bileyim hayvanlarla iç içe olmak e, stres, başka bir duygu.
Başka bir duygudur abi.
Hem stresini atarsın böyle.
Gerçekten.
Önüne yemini korsun hani gezdirmezsen bile. E, altını temizlersin. Ne bileyim böyle e, şey alırsın, haz alırsın ya.
Hele koyun kokusunu seviyorsanız bir koyun kokusunu alırsanız yeterli oluyor zaten.
Evet, aynen öyle. Yani <laughs> evet, aynen. Şş. Sağ ol, Allah razı olsun yeğenim. Yani ta buralara kadar geldiğin için ayağına sağlık. Allah ayağına taş değdirmesin.
Eyvallah, teşekkürler abim.
Allah senden bin kere razı olsun.
Amin cümlemiz inşallah.
İyi akşamlar diliyorum.
Eyvallah cümlemiz. Evet sevgili izleyiciler, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tür videoların devamı için mutlak mutlak bildirimleri açmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir sonraki videodan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.